Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Duru diye bir arkadaşım var. Bana hediye hazırlamış. Bayağı güzel bir şeydir herhalde. Çok da bir şeyim yoktur da yani. Bilmiyorum. Çok kararsızım. Açalım o zaman hadi. Şu bayağı büyük. Kafamdan daha büyük mesela. Bir küçük çocuk vücudu kadar. Gördüğünüz gibi. Hadi açalım mı o zaman? Nereden başlayayım? Şuradan açayım. Çok acayip fazla merak ettim çünkü. Ha, şeker vermiş, evet. Şöyle bir bebek. Şöyle. Çok da güzel değil mi? Ya bunları neden koydun ya? Para burada. Şöyle. Para bunlar. Hiç acımıyorum. Bu arada bayağı bir kağıt harcamış bir şey değil mi? Açıyorsun yine çıkıyor. Açıyorsun. Ha, köpek. Bunu Nisa verdi bana. İkisi yapmış. Herhalde. Ecrin diye bir kız falan da var. O da falan yapmış. Bana öyle dedi. Şöyle bir erkek çocuk. Şöyle. Şöyle. Şöyle yine bir çocuk. Şöyle altın çikolata. Böyle çikolatamın böyle. Oy. Burada paketlemesi çok güzel. Özür dilerim. Çok özür dilerim ama yapacak bir şey yok. İlk orada bir defter vermiş bana. Çok teşekkürler. Şöyle kalem. Çok severim. <gasps> Kalem arkası çok tatlı. Yine büyük bu arada bir şey değil mi? Gerçekten de. Sen Melih?
Yapıştırmış böyle bunu. Yani bir an bayılacağım. Arkasına mı koyayım? Kalpler püskürdü yüzüme bir anda. Aa, çok fazla var. Gerçekten de şu kalpler. Ortalık dolu kalp. Poşetin yarısı kalp. Bakın. Daha var bu arada. Ya şu an gerçekten de bak yemin ederim ki full kalp. Toka. Her yer kalp. Ne? D kalp A, dur kalp ada. Kalpler. Ne yazmış? Kanala abone ol. Biliyor bu arada, ben dedim ki video falan çekeceğim ya dedim. Ben bir şeyler yapmadım dedim. O da bana hemen seri vermiş. Yazıyor bu arada. Para böyle ama sahte, bunu Metehan vermiş diye bir çocuk. Bakın şöyle geçersiz. 150. 150 ne bu? Euro mu? Bilmiyorum. Squishy! Brawl Stars Squishy'si. Bakın BS yazıyor. Bunu Miray mı falan ne öyle bir kız verdi. Sevmem. Ada yazmış. Yani çok da bir şey yok ya. Ada. Başka gibi. Popit. Kalem markası çok güzel. Yine bir toka. Şey. Mario. Dur, bu Mario değil. Bak çok tatlı. Mario. Ay yine kalpler fışkırıyor. Ne yapacağım ben? Mario. Bunlar kantinde herhalde almış. Parfüm böyle koyuyorsunuz. Böyle birkaç tane var. Böyle sıkıyorsunuz parfüm yapıyorsunuz. Böyle üstünüz kötü kokmasın diye. Ay, çok güzel. Ağlayacağım. Acayip iyi bakın. Yüz çizmiş şöyle burada. Beni şaşırttı. Herhalde bu kutuda, bilmiyorum.
Ya bayıldım. Bunu kenara koyalım. Acayip güzel. Bayılacağım. Ya açmamış bakın bu arada. Sonra açmış falan demeyin. Ve iki squishy. Bu kutu böyleydi. Öbür içinden yeni çıkan kutuya bakalım. Ne? Ne ya? En sevdiğim maskara. Gerçekten gerçekten bu video kurgu değil, yemin ederim. Çok güzel. Ağlayacağım. Nivea. Biliyor bu kız bir de benim sıra arkadaşım. Bu neyse. Aa. Pandora almış. Çok güzel arkadaşlar. Yine bir kutu. Şunlar çok güzel. Yerim yerim. Biliyoruz. Bu da böyle boş bir kutuydu burada. Yine parfüm şeyi. Şunları falan koymuş yani. Şimdi size ortalığı göstereyim mi? Bakın. Neyse, kanala abone olmayı, like etmeyi, yorumlara yazmayı ve unutmayın ve sizi seviyorum. Pandoram çok güzel.